BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Covid-19 salgınında özellikle Amerika'da yeni vaka ve hastaneye kaldırılan hasta sayılarında zirvelerin görülmesi piyasalarda da risk iştahının azalmasıyla sonuçlanıyor. Amerikan borsalarında pazartesi günü yaşanan geri çekilme ABD vadelileri ve Asya'ya aktarılmış durumda. S&P 500'de vadeliler negatif bir açılışa işaret ediyor. Asya'da önemli borsalarda düşüşler göze çarparken Güney Kore Kospi kayıplara öncülük ediyor. Amerika'da Cumhuriyetçi ve Demokrat senatörlerle vekilleri teşvik paketinin eyalet, yerel yönetim yardımları ve iflas koruma maddeleri üzerinde anlaşamıyor. Harcama yasasının geçmemesi durumundaysa 11 Aralık akşamı sonrası Amerika'da kamu hizmetleri durabilir. Koronavirüs salgını sürecinde bugün yeni bir eşik daha aşılacak. Pfizer-BioNTech aşısına jet hızıyla onay veren İngiltere'de Ulusal Sağlık Hizmetleri aşılamaya bugün başlıyor. Kuyruğun en önünde 80 yaş ve üzeri vatandaşlarla sağlık çalışanları olacak. Borsa İstanbul'da BIST Endeksi günü yataya yakın düşüşle kapattı. Sabah saatlerinde dolar TL 7.80'den Euro TL 9.46'dan işlem görüyor. Altın fiyatları da artan koronavirüs vakaları ve mali teşvik umutlarıyla beraber yükseldi. Altının onsu bu sabah 1869 dolardan işlem görüyor. Bugün Türkiye'de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 10 yıllık tahvil ihalesi izlenecek. Dünyada ise Euro bölgesi büyüme ve Almanya ZEW yatırımcı güveni endeksleri takip edilecek.